Bu hediyeyle bayılıyorum. Kısacası bayılıyorum yani. Bakın yine geldi. Bir de not var üstünde. Bilin bakalım ne yazıyor. Uyarı. Kırılacak eşya var. Dikkat. Aman tanrım. Tırnaklarımı açmayacağım. Hemen açıyorum. Yine arkadaşımdan geldi. Ve gelir gelmez minik şöyle toka çıktı. Çok tatlış ve aşırı kaliteli duruyor. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Ama aşkım ben böyle şirin tokaları sevmiyorum. Bir de böyle takarken çok canımı yakıyor. Yine de teşekkür ederim. Yani güzel, beğendim. İçinde parfüm var. Parfüm sıkmış. Çok iyi ve güzel. Ve şöyle yine simli simli kartlar. Teşekkür kartı. Yine benim posterimden çalmış arkadaşlar. Çünkü ben ona gönderiyorum. Yani herkese bayağı bir gönderiyorum. Teşekkür kartı. Seni seviyorum. Bizi seçtiğin için çok teşekkür ediyorum. Canım ablam. İyi ki varsın. Mutluluklar dilerim. Ve şöyle bakıyorum. Dakika bir gol bir gözlük. Wow. Güzel gözüküyor. Tepede çok iyi. Sağ ol ablacığım, teşekkür ediyorum. Ben ne zahmet verdim ki bunlara yani. İkinci gözlük. Yine gözlük. Wow. Cam gözlük. Kitap okumak için. Aşırı güzel bu arada. Çok güzel duruyor. Bu arada yakın uzak gösteriyor. Benim de böyle bir gözlüğe ihtiyacım vardı gerçekten. Yani teşekkür ediyorum. Ve inanılmaz bir çanta. Ama bu çantanın aynısından bende var. O yüzden yani bunu anneme verebilirim. Bu arada yani burada çok acayip şeyler. Ayna. Çok gereksiz şeyler var ama yine de teşekkür ediyorum. Poster var yani imzasını da atmış. Yani gerek var. Abu Bakar'ın posteri bende de var arkadaşlar.
Hayret edecek gibi değil gerçekten. Mutlu muyum şu an, üzgün müyüm bilmiyorum. Ve inanamıyorum. Küçük Prens'in kitabı. Kokuyor mu? Orijinal dilinden tam çevrili kokulu kitap. Uzun zamandır bu kitabı arıyordum. Arkasında ne yazıyor? Kimseye ait olmayan bir elmas bulduğunda o senindir. Şeyde okuyacağım. Ve rastgele minik minik düğmeler arkadaşlar. İnci gibi bir şeyler var. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bunları toparlayacağım. Şimdi yerleştiriyorum. Gözlüklerimi koydum. Bu gözlüğümü okuyacağım. Bir şey düştü. Bunları koyup geliyorum. Evet, şimdi okumaya başlayalım. Birazcık aynaya kendime baktıktan sonra okuyorum. Kimseye ait olmayan bir elmas bulunduğunda o senindir. Kimsenin olmayan bir ada bulursan senin olur. Bir fikir ilk senden çıkarsa gider penterenin alırsın ve sana ait olur. Patenini, özür diliyorum. Yıldızlar da benim. Çünkü benden önce bunlara sahip olmayı hiç kimse düşünmedi. Küçük, büyük, herkesin keyifle okuyacağı bir başucu kitabıdır. Küçük Prens basit bir çocuk kitabı gibi görünen ama aslında yaşam, sevgi ve aşk hakkında derin anlamlar içeren kitapta bir çocuğun gözünden büyüklerin dünyası anlatılır. Uçağıyla Sahra çölüne düşen bir pilotun Küçük Prens'le karşılaşması ile başlayan kitapta Küçük Prens'in ağzından Saint-Exupéry insanların hatalarını ve aptallıklarını büyüdükleri zaman unuttukları basit çocuk bakışını vurgular. Güzel kitap. O ayraçta bir şey yazıyor. Bakın okuyorum. İnsanların hiçbir şeyi anlayacak vakitleri yok. Her şeyi dükkandan hazır alıyorlar ve arkadaşlar dükkanda satılmadığı için de hiç arkadaşları olmuyor. Bravo!
Ayraçta da bir şey yazıyor. Şimdi onu okuyorum. Özde olanı sadece kalp görebilir. Özde olanı sadece kalp görebilir. Gözler özde olanı göremez. Bravo. Burada tam şurada kaçıncı sayfada? 14 ve 15. sayfada ayraç koymuşlar. Aa, yine bir şey yazıyor. Bu kitapta da yazmayan yok galiba. Geceleri gökyüzünde baktığımda yıldızlardan birine ben yaşadığım ve orada güldüğüm için sana sanki bütün yıldızları görüyormuş gibi gelecek. Yalnızca senin gülmeyi bilen yıldızların olacak. Ben araçta yazan şeyi sevdim. Bilmiyorum arkadaşlar, sabah da okul var. Güzelmiş. Kokusu neye benziyor biliyor musunuz? Böyle lavanta gibi benziyor. 7 dakikamız olmuş. Kendinize bakın. Hoşça kalın.